Join Bera. Bu bize emoji yapar büyük ihtimal. İşgalcisi falan var. İşgalci de yapayım arkasından. Tamam chat, ben buna direkt şöyle saplayayım hiç beklemeden. Oo, dişli rakip en sevdiğim.
Aslanım benim be. Üf üf.
Çerçevemize takalım.
300 destansılı set geldi ya abi. 300 tane destansı var.
300 tane destansı olsa ne olmuş?
Yani hemen hemen oyuna ne kadar yüklemiş biliyor musun? <laughs> Bir Türkiye parasıyla 20 milyon lira falan.
Dur bakayım.
Senin ne kadar destansın var?
Dur bakayım.
Benim o kadar değil canım. Benim 90 tane falan.
Acaba emoji yapacak mı?
Teknosu fullmüş lan.
Tamam. Güzel. Siz sapla dediğiniz zaman saplayacağım chat.
Yok ben oğlum bu heyjack mi lan yoksa?
Al işte.
Hey klana hadi.
Bir kere daha beni böyle kandırmıştı.
Adam kayboldu. <laughs>
Dur bakayım hangisini yaptı? Bunu yaptı. Devam. Dur bakayım. Hangisini yaptı? Emojiyi bulamıyorum şu an. Bir saniye chat. Emojiyi bulmam lazım. Tamam. Sonra Kong yaptı değil mi? Şöyle Kong'u da yapalım.
Bu tamam ben daha emoji yapmıyorum.
Saplayalım mı, ne diyorsunuz?
Ha, kazanan bana bir uçak mı atıyor? Hiç böyle şeylere.
Nerede? Tava emojisini bulamadım. Tamam.
Dur lan o değil de bir uçağa 1 milyon oluyorum tam ha.
Dur bakayım şimdi.
Dur ananı sikeyim popülerlik nerede?
Şu soytarıyı da yapacağım. Saplayacağım ondan sonra chat.
Ama değil harbiden lan tam bir uçağa 1 milyon oluyorum.
Ama emojiyi bulamıyorum. Nerede bu ya?
Tamam hadi yap yap hadi son dokunuş yap hadi yap.
Evet hadi.
Evet, saplıyoruz arkadaşlar yavaştan. Hazır mıyız? Şöyle gülelim.
Bak ben biliyorum heyjack anasını satayım. Eski hesabında da yine aynısı oldu. Bunda da aynısı oldu. Yeni aldı hesap.
Aa, kanka
Kanka adamsın.
Kaan bana yazmış
sapla
Yayındaysan da yayındakilere selam olsun.
ki Ghost mu atıyorsunuz yazmış.
dayı attım bir uçak be.
Şöyle öpelim şuradan, kaçalım yavaştan.
Aa istek attım yanlışlıkla. Ananı sikeyim. <laughs>
Kankam eline koluna sağlık.
Profile bakacaktım
Görüşürüz,
Yayında delay var mı
dur.
kendine iyi bak.
acaba bunun?
Görüşürüz kanka.
Aldı.
Hey Mona Lisa.
Mona Lisa o 7 seviye 7 seviye
Of ya şey bu lan şey bu. Şey bu.
Oo chat, buraya sapla dediğin zaman saplayacağım.
emoji mi kapışacağız?
Buradan ekmek çıktı bize büyük ihtimal.
Saplayalım, ne diyorsunuz arkadaşlar?
Bunlar ne? Bana güzel emoji yapacaksın sandım ama. Vampir yapıyor.
Yapma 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 yapma. Onu yapma, ben biliyorum bunu, yapma. Biliyordum ya. Bana liste yapmış bir ismini.
Benim hesabım daha güzel. <clears throat>
Çekeyim mi? Ananı satayım.
Ha?
TikTok'ta yayındayız arkadaşlar.
Benim,
Ben
Dur bir bakayım.
benim hesabım daha güzel.
1944 Ferhat. Ölmem yıkılmam.
Yok benim hesabım.
Bir gidelim
Yayındayız arkadaşlar.
Benim hesabım daha güzel.
çerçevemizi takalım buraya.
Lan benimki daha iyi lan.
Emojim bitti. Emojim bitti. Emojim bitti.
Bende var lan emoji vallahi yapmıyorum daha.
Ananı satayım, çerçeve var lan, dur dur. Ananı satayım.
Gerçi bende de var ama. Ama benimkinin rengi biraz sarımsı.
Tak kanka bakalım çerçeve. Benimki de rengi sarı. Benimki de sarı. Bekle bekle çekeceğim, dur bekle. Bakalım dur bekle, ben bunu kapıştıracağım.
Ben bunu kapıştıracağım diyor.
Mehmet abi oyunda da gelmez. Şu destansı az kaldı o.
Acaba kimle kapıştıracak chat?
Mona Lisa kim ki?
Komutan kankam kesin bereket, teşekkür ederim.
Bu TikTokçu, TikTokçu aynen. Yayında mısın reis? Yazar mısın bir?
Bir dakika bakayım şöyle.
Yayında mısın? Ay video mu çekiyorsun? Yayında mısın?
Kankam elinize kolunuza sağlık. Ben kaçıyorum. Allah'a emanetsiniz.
Mona Lisa. Abi eledim.
Reis reis dur dur. Jack bu Jack. Hey Jack. Yayında mısın yoksa? Şey mi? Video mu çekiyorsun?
Yayındayım kanka.
Ha,
Can,
Eledim seni eledim.
anladım.
Enes'in selam varmış kankam sana.
Heh. Enes kim?
Vallahi bilmiyorum. Enes'in selam vardı dedi chatte.
Ali
Enes kim?
takipçileri
Arkadaşlar ben 1944 ölmem yıkılmam.
Tamam hadi kaçtım ben, görüşürüz.
Ferhat Gül adım. Ferhat Gül ölmem yıkılmam. Görüşürüz.
Evet. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Kenny. Sonunda bir kişiyi bulduk. Godzilla ile girişimizi yapalım hemen hızlı bir şekilde. Kenny başlangıcı yaptı. Nerede o Kenny'nin yaptığı emoji?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Chat saplıyorum hızlı bir şekilde ben bu adama.
Atma bunu hocam.
Oo, Firavun çekti bir de. Şöyle hemen çerçevemizi takalım. Ondan sonra devam edelim.
Tamam yendin yendin.
Bakayım bir şey yazmış mı? Yok, hiçbir şey de yazmamış.
Tamam, mutlu oldun mu?
Şöyle öpeyim buradan kaçayım. Aynen patron.
Bir bana mı söyledin? Ay abi.
Ekmek çıkaracak mı acaba patron?
Oy bu güzeldir.
La bu Mona Lisa şey değil mi lan?
Tanımasın.
Vural Üzül'ün şeyinde ikinci sırada.
Ne?
Tanımasın.
Popülerlikte mi?
He, Yollu Banu yazmıştı ismini.
Tanıdılar burada da.
Bu o muydu lan?
Bence oydu. Doğru mu?
Bence o değil.
Oo.
Dur bir saniye.
Dur bakayım. Evet arkadaşlar, siz sapla dediğiniz zaman
O değildir la abi.
Oo.
Aa Eagle var lan ikinci sırasında.
saplayacağım, bilginiz olsun.
Kim?
O Türkiye'nin en iyi hesabı var. Popülerlikteki hesabına bak.
İkinci sıradaki.
Dur bakayım.
Aynen. Türkiye'nin en farklı hesabı.
Egel Eakle.
He.
Şöyle devam edeyim.
He. Ahmet Ahmet.
Yollu Banu demeyin arkadaşlar. Şöyle kalbim kırılıyor.
Kazandı parayı buraya yatırıyor Ahmet.
Güzel etiket oldu ama ya.
Abi o seri çok istiyordum ben. Lan bir tane şey varmış. Dur Mona Lisa bir dur dur dur. Sesten bir şey yapamıyorum.
Dur bakayım. Kanka selamünaleyküm.
At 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 hızlı at.
Hele bir ses ver ses. Aleykümselam.
Aleykümselam.
Efendim kankam.
Yollu bana.
Efendim.
O Yollu Banu sendin değil mi?
Evet. <laughs>
He. Seni kaldıracaktı. Ben YouTube'da izledim, yerde de gördüm.
Ha, kanka biliyorum ya. Güzel reklam olduk.
Ben oradan gördüm. Yoksa sen nereden tanıyacaksın da?
Ay. Vallahi kankam.
O da dün izledim, ismini Mona Lisa yazmıştın. Oradan tanıdım.
Aynen kankam, bakalım bir Vural'la da bir video çekeceğiz olursa. Şimdi öpüyorum kankam, ben kaçıyorum, Allah'a emanetsiniz.
Ha. Öpmeden kaçtı güle güle.
Hadi görüşürüz kanka.
Kaçma kaçma işte.
Öpmeyeyim tamam. Haydi bay bay.
Hadi Allah'a emanet.
Şeytan. Tamam.
Lisa.
Senin profil fotoğrafın ne güzelmiş ya.
Geldik buraya. Şöyle. Facecam açacağım mıyım?
Oo, emoji kapıştırıyor. Bak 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 artık bak. Bir tane emoji almış.
Ay
Wow. Şunu da yap lan. Şunu yaparsan sen emoji kapıştıracağım.
Mona Lisa
Tamam mı?
Kara Vural Üzül'ün Kara Vural Üzül'ün şeyindeki adam.
Yaptı lan. Helal olsun sana. Bunu da yap lan. Bunu da yap.
Barış, onlara abla mı abi mi erkek mi kabul eder misin?
Hangisini yaptı?
Yap lan bunu be Lisa. Bakalım bir sus ama.
Chat hangisi o?
Ya. Vallahi bir sus oğlum.
Bu mu? Tamam.
Aynı emoji mi yaptı lan? Ha, aynısını yaptı ama.
Ekrana çift tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Siz sapla dediğiniz zaman saplayacağım, bilginiz olsun.
Oo, aynı anda oldu lan. Onu yap bakayım.
Saplıyorum artık, fazla beklemesin arkadaş.
Bunu çek bakayım. Bak şimdi o ölüm makinesi yapmaya elin iyiydi. Şimdi Ozi burada olsaydı Lisa emoji de seni burada gömerdim. Onda da var ama ölüm makinesi. X Max.
Dur şöyle.
Ay götüm. Çok mu komik? Abi şöyle sinir oluyorum ama. Şimdi yapıyorlar ya.
Dur bakayım gel.
Kaç destansı?
Ne oluyor oğlum? Ben neden buranın arasına düştüm?
Arkadaşlar o zaman Lisa ile takıl. Gazlı. İnsanlık ettik, odamızı aldık. Güzel ölüm makinesini yapar mısın Lisa?
Kankam Jack'a tanıdık zaten arkadaşım.
Max Suite'le çek. Bir dakika dur.
Selam söyle.
Ölüm makinesi yap, bir de X suite'leri çek. Lan dediğim yapsana.
Kanka biz öyle her denilen şeyi yapmıyoruz.
Lan ölüm makinesini yap, X suite'leri çek.
Şuradan şöyle kaçalım hemen yavaşla.
Oğlum X suite'leri çeksene Lisa.